Gonca gel bakalım kızım, gel. Gel.
Süperdin.
Gel. Gel bakalım kızım, gel.
Hocam şey, ben Ankara'dayken Yedi Kocalı Hürmüz'de oynamıştım.
Bir soralım bakalım ne rolünü oynamış.
Hürmüz'de oynamıştım.
Hmm.
Ay sen sanki biliyorsun da Hürmüz kim, kocası kim?
Ay sen biliyorsun sanki. Kız başrol oynamış ya, Hürmüz başrol.
Aa çocuklar aranızda konuşmayın bakayım.
Müdür bey, e, artık evladımızı dinleyelim. Ne dersiniz?
Hazırız Gonca, hadi seni bekliyoruz yavrum. Hadi yavrum.
Tanrım tek başına.
Ey Tanrım bana üç tane, üç de yetmez beş tane, beş de yetmez yedi tane, ver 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 ver, ver Allah'ım ver.
Haydi haydi haydi.
Aferin.
Çok güzel söylüyor.
Evet, sesi de çok güzelmiş.
Tamam. Hadi şimdi de Toygar'ı alalım. Oğlum bu çocukları rahat bıraksan.
Olmaz. O zaman şov olmaz.
Ah.
Ne şovu diyor bu?
Umarım korktuğum şey değildir.
Hadi beyler.
Evet, korktuğum şey.
Kalkın bakayım. Kalkın.
Toygar tamam gördük. Kes istersen canım.
Ayol öldürecek çocukları.
Merak etmeyin müdür bey. Bu teknik öldürmez.
Hocam, <laughs> Toygar arkadaşımız <laughs> yanlış anladı galiba. <laughs> Biz burada Romeo Juliet oyunu için Romeo arıyoruz. Kendisi Romeo Ölmeli filminden sahneleri oynuyor. <laughs>
Aslında, aslında arkadaşlarım biraz acemi ama yine de yine de çok güzel performans sergilediler. Onlara bir moral alkışı. Harika.
Aferin yavrum. Hala yaşıyor.
Ya Toygar bir şey soracağım. Yani bu gösteri iyi hoş da tiyatroda ne işimize yarayacak oğlum?
Oğlum sen bu yaptıklarında bence Matrix'in seçmelerine katılırsın.
Belki bu Romeo kardeşimiz Juliet ablamız için bir dövüşe girecek. Her şeyi bilmesi lazım değil mi?
Ah.
Alkış!
Tamam tamam doğru. Yani böyle bir yorum da olabilir yavrum. Tamam geç. Anlıyorum seni evladım, anlıyorum. Haklısın çocuğum. Tamam geç, geç. Diğerlerine puan verelim. Bunlar da uğraştılar, didindiler. Aa, tamam. Gidin yavrum. Geç geç. Yavaş hadi.
Hala tamam hadi gel izleyelim hadi. Bak.
Hey yo yo yo! Merhaba millet. <laughs>
Ceren, yavrum sen ne yapacaksın canım?
Ee, ben rap yapacağım. Yani siz böyle modern bir uygulama falan yapabilirsiniz dediniz ya. Ya ben de dedim ki böyle rap falan yapabiliriz diye düşündüm.
Ha?
Yani böyle müzikal oyun falan olur. <laughs>
Yani ben şurada Gonca haricinde tiyatro seçmelerine yakışan kimseyi görmedim. Bilin haberiniz olsun. Yap kızım, yap rapini.
Başlıyorum.
Başla.
Yo! Aşkın gözü kördür oysa sakat, kalbini hep kırarım, kalbi sakatat. Ben de karizma yerli bir fakat ben her şey değilim oğlum.
Yapmayın beyler.
Kontak kuramadı, hatamı takmadı, kırıldı kaçmadı. Kraliçe ben değilim anlamadı, başına tac etti.
Görüyorsun değil mi? Okul değil, tımarhane.
Kırmızı halıları hak etmiyorum.
Tamam yavrum, tamam kesebilirsin.
Yo yo müdür bey. <clears throat> E, müdür bey hani diyorum ki izin verin de yavrucak devam etsin değil mi? He?
Evet ya, çok da güzel dans ediyordu.
Gözümsün ya var ya.
Peki yavrum, bitir.
Edeyim mi?
Et kızım.
Kraliçe ben değilim anlamadı, başına tac etti. Kırmızı halıları hak etmiyorum, bu tacı geri al. Mükemmel değilim ne de bir çiçek, ben incinmem korkma hepsi bitecek. Nazar boncuklarını al ve öleceğim, Afrodit ben değilim. Bu bir gerçek, tahtı istemedim geri yolla bir zahmet. Ben hep geç kalırım bekle bir müddet. Ellerim bile çirkin benim, ben en iyisi değilim, bunu hazmet. Ah! Ya ya ya! Hey!
Ceren yavrum.
Ya ya ya!
Teşekkür ederiz. Yavrum ben bir öz eleştiri rica edeceğim senden. Sen ne yaptın şimdi böyle? Yani kendi hakkında ne düşünüyorsun kızım?
Aa, öz eleştiri.
Evet canım.
Yani hocam ben farklıyım, anlıyor musunuz? Ya ben var ya bu ülkede bir markayım. Johnny markayım. <laughs> Hocam ben gidiyorum tamam. Kendinize iyi bakın millet.
Ah.
Aha.
<laughs> Üf, sakin ol hayatım, biraz sakin ol.
Ya yok işte yok, ben de orada olmak. Sesim, sesim kısıldı.
Bak gördün mü, sesin de kısıldı. Giderek daha kötü oluyorsun. Hadi bakalım sen yat bakalım biraz. Hadi. Bütün günü dinlenerek geçireceksin.
Ay, ne kadar yetenekliymiş.
Kısa ve öz. Her şeyi anlattı.
Hocam ne anladınız?
Ee?
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.